Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Videoya geçelim isterseniz.
Zombie Apocalypse.
İhlal hatası şeyden dolayı abi. Neydi bunun adı?
O benim üstünde ban mı yazıyordu?
Evet.
Yani abi artık.
Kankim geç atladın.
I need a weapon.
Oo, geç atlayanlara örnek.
Andaya ban attılar bak. Hepsi Andaya ban attılar. Aa bak tamam bırak.
Hande yalandan bana atanların yani Allah bildiği gibi yapsın abi. Herkesi hesabından ettiler abi.
I need a weapon.
Ya saçma bir banlama sistemleri var.
Enemies ahead.
Herkesi hesabından ettiler. Arkadan gelme lan Allah'ın belası.
Ice Macro.
Arkadan gelme. Hangisi gel? Mama. Taralla. Helalsin. Arkamızda da varlar abi. Aynen.
Abi bence bu sayılmaz ya.
Sağımızda.
Sen full bot vuruyor.
Şu yönde adam var.
O kadar lootlara baktım. Sadece mermi buldum ha.
Başka ne bulmayı bekliyordun Mustafa?
Bandaj falan bak canımı bile fırlamıyor. Adam önünde. Bu evde adam var ha.
Enemies ahead.
Okulda adam var.
Motora bindi abi. Gidiyor.
O bandajı buldum. Ayak sesi.
Şimdi dur. Bir tane yersin ya.
Hoş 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 hoş.
Köpek.
Oy benim.
Oo.
Enemies ahead.
Gel Bekir bana. Ben cover'dayım.
Allah belanı versin. Allah ne belan varsa üzerine versin inşallah.
Amin. <laughs> Amen.
Ben burada temizliyorum abi. No problem.
Git abi yat. Bu hayvan bir tane mermide indirir. Vallahi.
Abi senin neredeki bayılttı az önce?
Ben Toki'deki baydım.
Bu yakında bir adam var. Enver bir infosunu atsana. Adamı.
Bas abi sen canını. O kim? Üstümüzden mi gelmiş ya?
Bot bu bot. Mermim bitti ulan.
O. Bu ne ya?
Abi nereye?
Lan bot neye sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Bu görünmez bot. Görünmez abi. İçeride mi? Burada abi burada.
Lan niye öbürüne sıktın lan?
Öyle öyle.
Abi ya direkt kırmızıya çıkacak. Bak burada adam.
Hasan abi şu içeri gel gel.
Lan benim motor takıldı dönmüyor.
Bitir su hıyar abi. Ağzına sıç.
Oğlum full S atmış yo.
Ben camdayım.
İçeri girdi abi o. Hayır. Abi bak kurtarmaya gitti.
Bok gider.
Adam burası.
Tut. Kit var mı sende?
Vallahi 4 tane sargı bezi var. Atan mı abi buna?
Yok tamam o zaman yok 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 ben de var. Hmm.
Evde iki kişi var.
Uf, heyecanlı.
O M200'lü var hele boşa taradı var ya full mermi denk geldi ya.
Evet. Ama şu OMP'li de güzel vurdu abi.
Ha bende mermi yok lan.
Hangi mermi?
Arkamızda yoklar değil mi abi? Hadi lütfen bir kafanı göstersene bana pampam benim.
Abi ben can basıyorum ha. Abi hangi mermi?
556 da yok, 0.45 de yok.
Bekle sana doğru gelince vereceğim.
Lütfen hadi lütfen ya. Of.
Bir tanesi küçük konteynerin arkasında.
Benden bir şey olmuyor. Küçük.
Aha düşürdüm birini.
Oynayalım mı?
Oynama yok. Gerek yok.
Buggy geldi.
Al.
556 ver.
Al 556 al.
Buggy geldi abi. Arkamızdan baba geldi, haberiniz olsun.
Abi o da gitti o da gitti o da gitti o da gitti.
Gel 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 gel. Gel. Arkaya gittiler.
Abi ben öldüm.
Bekir saklan, saklan Bekir.
Ben Bekir'e gittim.
Tutamazsın.
Ben ay Bekir ya.
Bir şey olmaz.
Ne köştü ya.
Ha, bu sefer de bana yersek sıkıntı. Bu bomba geldi.
Hı.
Birini aldı. Abi canı az, canı az, canı az, canı az geldi. Abi canı az. Tamam. Kulübenin içindeyim. Ben sana mı geliyor?
İki kişiydi sanki bunlar. Nereye bakıyorsun lan? <laughs> AFK kalmış.
Roza var çöktüm.
Gel.
Kayıyorum abi. Abi solda solda adam. Bebeğim oradan uzaktan sıkmaya denemez bu işler.
Bak böyle, aferin.
Benim 200 çok tepiyor ya.
Arkadaşına gel evladım.
Arka arka abi gel arka arka, arada kalacağız, arada kalacağız.
Oha oha.
Eyseler vurdu. Arada kaldık. Abi direkt tutmazsan ölüyorum ha, haberin olsun da.
Lan nasıl tutayım seni? İyi misin sen? Adamlar bana da sıkıyorlar.
Drop uğruna öldük. Hayırlı olsun. Esaları bir kafama çaktı var ya. Hem sol sıkıyordu hem sağ hem de arka sıkıyor. Rozhok da var ha.
Ne yapayım? Her yerden geldiler. Ne yapayım yani?
Dört tarafımızdan geldiler. En iyisi artık M4 kullanacağım ya.
Bunlar da gelmezler gelmezler gelmezler. Şimdi geldiler bot oğlu botlar.
Vallahi M4 kullanacağım. M200 var abi, o kadar tepiyor var ya. Yakın temas iyi ama. Aa geldi bak bak bak. Bitir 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 bitir.
Bitireceğim.
Bak o da bakıyor mal mal. Nasıl yemedi? Son bir kaldı.
Lan.
Lan abi Bekir de ban yemedi. Bekir benle oynuyordu.
Burada adam vardı, ben biliyorum.
Sen de ban yemedin. Of.
Burası bitti. Yukarıda adam var. Gel gel, eşek gibi geleceksin.
Arabanın oraya geldiğinde akan sular.
3 kişiler lan. Hani 2 kalmışlardı.
Sen baygına vurmadın mı niye?
3 kişi orada var. Bir benim, 2 daha var. Ha, adam var. Arkam gelmezse iyi abi.
Hı hı. Biri sıkıyor. Bu çaktı mı bitirmen lazım ama.
Nasıl ya?
Bak da.
Bu yemez abi, yemez.
Son bir mermi.
Abi şaka gibi ya. Of.
Bir dakika bekle, arkan geldi.
Vallahi arka.
Tek.
Mesaj geldi.
Birinci seviye kaskı var.
Hadi bir mermi. Hadi oğlum.
Abi ben bu adam gibi bot görmedim.
La bir göster la.
Gösteriyor. Korkak işte. İşte bu kadar.
Uzakta yol yapmış olabilir ha. Hadi orada da ne var?
Nerede?
Abi gördün nerede? Bak önünde, tam önünde bak, ah orada.
Hil mi?
Bende ama bakta gözüküyor.
Ben... Aa, diğeri de oradan geliyor.
Bak gözüküyor baba, diğeri bak evin içinde. Evet.
Alana düşecek.
Alanı öldü. Öldü öldü. 22 bin.
21 kill win. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna çökmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.